İstediğimi göre göre naz naz gizliden renk de veriyorsun bana. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. En güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. En güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim.
Aa, ne oldu ya?
Ne oldu? Yok artık. Ne? yedi yirmi dört ayardayım. Dört dörtlük bir moddayım. Altın günüm bugün.
Anne.
Yatağımdan kalkmışım.
Ayfer teyze burada oğlum.
Ayfer teyze.
Anne. Senin ne işin var burada?
Ne oldu, rahatsız mı oldun?
Yo.
Kız bana bak kız. Ne işler çeviriyorsunuz siz burada?
Anneciğim ne iş çevireceğiz? İşte eğleniyoruz, dans ediyoruz.
Kız. Yoksa sen içki mişki mi içtin kız?
Anne ne içkisi ya? İçki içki içmedik ya.
Oh yap bakayım bir. Ha.
Anne, sen burayı nasıl buldun?
Ha. Kızım arayayım arayayım açmıyoruz ki telefonu hiçbiriz. Şaziment'e söyledim, bilgisayarda şap diye buldu. Çekin mi makin mi bir şey yapmışsınız. Bütün Türkiye biliyor nerede olduğunuzu. Aa, maşallah.
Şazi. Anne keşke Şazi bu akşam gelseydi bari ya.
Kızım sen kafayı mı yedin ya? Şaziment hiç gelir mi buraya? Bak bak, o Sivaslı çocuk da geldi mi buraya?
Ha geldi burada.
Öyle mi?
Ha?
İyi iyi. Öğrendi mi Sivas'ın neresindenmiş?
Öğrendim öğrendim.
Neresi?
Su şehrindenmiş.
Aman hem de bizim oradan he mi? Oy kurban oldum. Ee kimlerdenmiş?
E anne artık o kadarını da bilmiyorum ya. Sonra öğrenirim ben sana.
Ha e e. Hay, hadi damadım yanına götür de ben tanışam bir.
Ne damadı ya? Anne biz arkadaşız.
Arkadaş mı?
Arkadaş.
Arkadaş.
Arkadaş anne.
Yani kara yiyesice. Yok anam yok. Elimde patlayacak bu kız benim.
Anne.
Ha.
Bu ne bu? Yanıyorsun. <laughs>
Şaziment'e söyledim bara nasıl gidilir diye. Bunu giydirdi.
Vallahi yakışmış, güzel olmuşsun.
He, hükümet gibi karıyım. Taşıyayım değil mi?
Taşı taşı anne.
He.
Şampiyon olduk, kazandık.
Aferin kız sana.
<laughs> Hadi gel gidelim bari. Madem geldin bizimkilerin yanına gel.
He he bir tanışacağım ben, yürü. Ne diyorsun kız burada?
Gel sen de eğlen hadi.
Kız bu kılığın ne senin kız?
Kız anne. Aa.
İşte hayat böyle bir şey, şipşak değişir
Koca karı buraya gelmiş. Ama. Ayfer abla.
Hoş geldin Ayfer teyze.
Ne diyorsunuz kız siz burada?
Dans ediyoruz, kutlama yapıyoruz.
Ee, ama Sivaslı çocuk da buradaymış. Ne diyorsun oğlum sen, iyi misin? Maşallah maşallah. Ee.
Ee, anne ben sana anlatsanıza pasta yarışmasını nasıl kazandık hadi.
Ayfer teyze, bu Mete pastanın üstüne bir düştü.
Ey?
Mete Mete pastanın üstüne düştü.
Mete kim kız?
Oy kurban olam sen mi düştün? Oy yıkadın beni yüzü. Maşallah temiz suratlı çocuk maşallah. He.
Şans meleğim nerelerdeydin tam zamanında geldin. Süper süper en güzel yerim başlıyor. Yanına gelmesini
Deli bunlar ya. Oğlum geç kız çocuğu. Oğlum oynayın siz oynayın. He bak iyi oldular he.